Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle hem kolay hem de hızlı ilerleyen bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimize başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlarım. Yorumlarınız benim için çok değerli. Yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum. Şu şekilde 3 milimlik şişlerim var. İpim orta kalınlıkta, şöyle göstereyim. Normal yünlerden hemen başlayalım isterseniz. Evet, modelimiz 4 ve 4'ün katlarıyla ilerliyor. Artı kenar ilmeği atıyoruz, 2 ilmek. Ben sizlere öğretebileceğim kadar, gösterebileceğim kadar ilmek atacağım. Sizler ne örmek isterseniz ona göre ilmek sayınızı belirleyebilirsiniz. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, ipi küçük bırakmışım. 14, şöyle 15, şu şekilde küçük olduğu için 16, 2 de kenar ilmeği yapıyorum. 17, 18 ilmek yeterli arkadaşlarım. Evet, ilmeklerimizi attık. Şimdi şişimizin tekini çıkartıyoruz. Hemen modelimize başlayacağım. Sizler isterseniz istediğiniz bir lastik türünü modelinize başlayabilirsiniz. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şöyle ipimi bizden yana, ikincisini ters ördüm arkadaşlar. Bir tane şişime doluyorum, artırıyorum, yani ikisini beraber örüyorum. Bu şekilde ilk modelimizi kurmuş oluyoruz. Evet. Şimdi ikisini beraber ördükten sonra 1, 2 ters yapıyoruz. 2 ters, 1 artır ve ikisini yine birlikte ör. İlmek sayımız başladığımızda aynı oluyor. Bir artırıp 2 beraber ördüğümüzde yani artırma eksiltme olmamış oluyor. 2 tane ters örüyoruz. Bir artırıyoruz ve ikisini beraber örüyoruz. 1, 2 ters örüyoruz. Bir artırıyoruz ve ikisini beraber örüyoruz arkadaşlarım. Sonda yine bir ters ve kenar ilmeğimizi düz örüyoruz.
Bu şekilde modelimizin ilk sırasını kurmuş olduk. Kenar ilmeği bir ters bir tane artırdık, ikisini beraber ördük. Sonra iki ters bir artır, ikisini beraber ördük. İki ters yine bir artırdık, ikisini beraber ördük. İki ters bir artır, ikisini beraber ördük ve sonunda bir ters ve kenar ilmeğimizi ördük. Şimdi modelimizin ikinci sırasındayız arkadaşlar. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Burada ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz. Sadece artırmamızda şöyle iki düzümüzü ördük kenar ilmeğinden sonra. Artırma yapmıştık biliyorsunuz. Bu artırmayı örmeden şöyle aktaracağız. Aktardığımız zaman üstünden bir tane daha artırma olmuş olacak. Hemen diğer düz ilmeğimize geçeceğiz. Bakın bir tane artım vardı. İki ilmek gibi oldu burası. Düzümüzü, 3 tane düzümüzü örüyoruz. Şöyle 3 düz ördük ve artırmayı yine aynı şekilde örmeden aldık. Üstünden bir tane daha artırmış olduk. 1, 2, 3 tane düzümüzü ördük. Artırmayı yine şu şekilde aktardık ve 1, 2, 3 tane düz ördük. Artırmayı yine aktarıyoruz. Bir düz örüyoruz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Evet, modelimizin ikinci sırasını kurmuş olduk. Modelimiz 4 sırada kendini tamamlıyor arkadaşlarım. Şöyle 3. sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. İkinciyi ters ördük. Bakın burada artırdığımız ve ilmeklerimiz 2 tane oldu. Şimdi yine aynı şekilde aktarıyoruz onu. 3'e çıkıyor ilmek sayısı orada. Yani şişimize sardığımız ip 3 tane oluyor. 1, 2, 3 tersimizi örüyoruz. Yine aktarıyoruz şu şekilde. 1, 2, 3 tanesini ters örüyoruz ve yine şu şekilde aktarıyoruz. Üzerinden diğer ipimizi de geçiriyoruz. 1, 2, 3 ters ördük. Yine şöyle aktardık. 1, 2 tersimiz ve kenar ilmeğimiz. Üçüncü sıramız bitmiş oldu. Şimdi dördüncü sıramız ve son sıramızdayız modelimizin arkadaşlarım. İpimizi şöyle öne alalım ve ilk ilmeğimizi örmeden aldık. 1, 2 düzümüzü ördük. Burada bu 3 tane bakın aktarmış olduğumuz ipler var. Onların hepsini birden şu şekilde ters örüyoruz. Şöyle. Görüntü bu olacak arkadaşlarım. Ve 1, 2, 3 düzümüzü ördük yine. İpimiz bizden yana, sarmış olduğumuz iplerimizi üçünü birden şöyle ters ördük. Modelimiz bu kadar basit. Modelimiz kaydırmalı bir model. Şimdi ikinci modeli kurduğumuzda modelimizi kaydıracağız arkadaşlar. Üçünü birden şöyle ters ördük. 1, 2, 3 düz ve üçünü birden şöyle ters örüyoruz aktardığımız iplerin. Bir düz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. İlk modelimizi kurduk. Modelimiz kendini ilerledikçe gösterecek. Modelimizin düz tarafı burası ama isteyen bu tarafını dahi kullanabilir. Çünkü iki tarafı da çok güzel gidiyor arkadaşlarım. Evet, ipimi dolaştırdım. Şöyle bir hemen açıvereyim ve ikinci modelimizi kuralım. Evet. İkinci modelimizin ilk sırasındayız. İlk ilmeğimizi aldık. Şimdi kaydıracağız demiştik arkadaşlar. 3 tane ters öreceğiz ilk önce. 1, ilk başta bir tane ters örüp ondan sonra artırma yapmıştık. Şimdi 1, 2 ve 3 tersimizi örüyoruz. Sonra artırıyoruz. İkisini beraber örüyoruz. Sonra arkadaşlar iki tane beraber ördükten sonra 2 ters yapıyoruz. 1, 2 ters. Yani bununla beraber ikisini beraber ördüğümüzle beraber 3 tane tersimiz oluyor. Aynı buradaki gibi. Bir tane artırıyoruz ve ikisini beraber örüyoruz. Sonra yine 1, 2 ters. Bir artır, ikisini beraber ör. Sonra yine 1, 2 ters ve üçüncü tersimizi yapıyoruz. Çünkü kaydırmalıydı biliyorsunuz ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Yani aralarda 3 tane ters, bir tane artım olacak. Şimdi ikinci sırasındayız arkadaşlarım. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. 1, 2, 3 düzümüzü ördük. Burada 4 düz mü kaldı? Evet. 4 düz kalmış. Yanlış mı yaptım? Yok, yanlış yapmadım. Evet. Yine aynı şekilde altta yapmış olduğumuz gibi aktarma yapıyoruz. 1, 2, 3 düz ve şöyle aktarma. 1, 2, 3 düz, sarmış olduğumuz ilmeği şöyle aktarıyoruz. 1, 2, 3 düz ve kenar ilmeği. Evet, burada bir ilmek fazladan çıkarmışım herhalde. O yüzden benim de kafam karıştı. Kusuruma bakmayın arkadaşlarım. Şimdi ilk kenar ilmeğini örmeden alıyoruz. 1, 2, 3. sırasındayız. Bu arada yine 3 tersimizi ördük ve şöyle aktarıyoruz. 1, 2, 3 tersimizi örüyoruz. Şu şekilde aktarıyoruz. 1, 2, 3 tersimizi örüyoruz. Şu şekilde aktarıyoruz. 1, 2, 3. Evet, burada ben bir ilmek fazla yapmışım. O yüzden kafam karıştı. Tek ilmek kalması gerekiyordu. Alttan bakın fazla yapmışım. O önemli değil. Evet arkadaşlar, sizin de kafanız karışmasın. Hani ilmek fazlası olduğu zaman. Şimdi son sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. 1, 2, 3 ve 4 tane şu şekilde düzüm var burada. Şöyle aktarmış olduğumuz ilmeklerin hepsini ters örüyoruz. 1, 2, 3 düzümüzü alıyoruz. Şöyle aktarmış olduğumuz ilmeklerin hepsini şu şekilde ters örüyoruz. 1, 2, 3 düzümüzü örüyoruz ve aktarmış olduğumuz ilmeklerin hepsini şöyle ters örüyoruz. 1, 2, 3 düzümüzü ördük ve kenar ilmeğimizi ördük. Şimdi göstereyim, modelimiz şu şekilde kendini göstermeye başladı arkadaşlarım. Şimdi yine kaydıracağız. Üçüncü modelimizi yine beraber kuralım. Üçüncü modelin ilk sırasındayız. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Aşağıda ne yapmıştık arkadaşlar? İlkini ters yapıp sonra bir tane artırıp ikisini beraber örmüştük. Bu şekilde. Yine aynı şekilde alttakiyle aynı olacak. İkisini beraber ördükten sonra 1, 2 ters, bir tane artır ve yine ikisini beraber ters ör. Yine 1, 2 tane ters örüyoruz. Bir tane artırıyoruz ve ikisini yine beraber örüyoruz. Yine 1, 2 ters, bir tane artır, yine ikisini beraber örüyoruz. Ve bir ters kenar ilmeğimiz. Evet arkadaşlar. Üçüncü modelimizin ilk sırasını yaptık. Şimdi ikinci sırasını beraber yine yapıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldım. Bir düz, iki düz ördüm. Bakın hemen şu şekilde yapıyoruz. O kadar basit ki arkadaşlar. Yani modeli kurmak çok kolay. Hiç kafa karıştırıcı değil. Şu şekilde. Hemen 3 düzümü örüyorum. Şöyle aktarıyorum. Hemen 3 düzümü örüyorum. Şu şekilde aktarıyorum. Hemen bir düz kenar ilmeğimi örüyorum. İkinci sırası da bu şekilde bitti. Şimdi üçüncü sırasındayız arkadaşlarım. İlk ilmeğimi aldım. Tersimi ördüm. Yine aktarmalı yerde. Bakın sadece şişe alırken zaten diğer ip otomatikman üstünden geçiyor. 1, 2, 3 tersimi örüyorum. Şöyle. 1, 2, 3 tersimi örüyorum ve aktarıyorum. 1, 2, 3 tersimi örüyorum ve aktarıyorum. 1, 2 ters ve bir ilmeğimi ördüm. Ve son sırasındayız arkadaşlar. Üçüncü modelimiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Düzlerimizi düz örüyoruz burada. Ve aktarmış olduğumuz 3 kat ipimizi şöyle hepsini ters örüyoruz. 1, 2, 3 düz ve aktarmış olduğumuzun hepsini bir ör. 1, 2, 3 düz, aktarmış olduğumuzun hepsini bir ör. 1, 2, 3 düz, aktarmış olduğumuzun hepsini bir ör. Ve bir düz ve kenar ilmeği. Evet, dördüncü modelimizi bitirdik. Modelimiz kendini şu şekilde göstermeye başladı. Modelimizin ön yüzü bu tarafı arkadaşlarım. Arka yüzü de bu tarafı. Şimdi sizlere daha önceden örmüş olduğum büyük modelimi de göstereyim. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir şu şekilde. Bakın çok güzel duruyor. Kabartmalı bir şekilde duruyor. Hem de gerçekten çok basit bir model. İşte bu tarafı da böyle. Yani iki tarafını da kullanabilirsiniz. Hem düz yönden hem arka yönden çift taraflı bir model. Evet arkadaşlar, eğer videomu buraya kadar izlediyseniz bir beğeni, bir yorum atarsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.